Ben Cine beş'te e, Gündemimiz Türkiye programı aracılığıyla yani Türkiye'deki bütün e, yatırımcıları bu vesileyle burayı davet etmek istiyorum. Gelsinler, görsünler, araştırma yapsınlar. İnanılmaz derecede cazip e, yerler ve avantajlar bulunmaktadır. Çünkü Kırklareli'de baktığınız zaman organize sanayinin içine doğalgazımız gelmiştir. Tren yolumuzu çekmekteyiz ve sınırı da otuz kilometre. Balkan ülkelerinde çok çabuk ihracat yapma imkanı bulunmaktadır. Tarımda çeşitliliğe e, girmekteyiz. E, biliyorsunuz burada Kırklareli'de <clears throat> avantajlı yönlerinden e, öncelikle kuru tarım yapılıyor. Buğday ve ayçiçeği ağırlıklı yüzde seksen beş. Son yıllarda üçüncü ürün olarak da mısır devreye girdi. Türkiye'nin gözü Kırklareli ve Trakya'dadır. Özellikle Kırklareli'dir. Yani burada taban, bitki örtüsü bakımından, e, toprak bakımından hayvancılığa çok e, uygun bir yerdir. Şu anda sırada iki yüz tane çiftlik sahibi, yani hayvancılık yetiştirmek için şu anda e, talep etmektedir ve müracaat etmişlerdir. Yani şöyle özetlersem, e, üç ana koldan Kırklareli ilerlemektedir. Bir, Kırklareli eğitim kenti olacaktır. Üniversitemizlerle, yüksek okullarla, fakültelerle. İkincisi turizm kenti olacaktır. Ee, kıyı köy ve Karadeniz açılmasıyla bir doğa turizmi, orman turizmi, köy turizmi, çeşitli turizm fonksiyonlarla turizm cenneti olacak. Üçüncüsü de ağırlıklı olarak hayvancılık ve tarım olarak gelişmeye çok muktedir bir ildir. Bana göre beş yıl içinde bu üç sektör bazında Kırklareli bayağı ivme kazanıp e, önemli yerlere gelecektir diye düşünüyorum.
Kırklareli'ye döndüğümüz zaman geriye Kırklareli'nin şöyle panoramasına veya geçmişine baktığımız zaman Kırklareli'nin diğer ismi Lozangrand. Lozangrand e, bağ şehriymiş. Yani yukarıdan aşağı e, daha ziyade kumsal alanlarda müthiş büyük bağlar varmış. Fakat e, bu bağlar zamanla erozyona uğramış. Hatta bağlardan e, elde edilen hardaliye veyahut da şarap daha evvel bin dokuz yüz otuz yılında Atatürk buraya ziyaret ettiği zaman, hardaliye ikram edildiği zaman Atatürk'ün rahmetlinin çok hoşuna gitmiş, hatta çok beğenmiş. Bunu milli içecek haline getirin demiş. Fakat seksen yıldan beri maalesef bunu milli içecek haline getiremedi. Son üç yıldan beri şu anda dört bin beş bin e, hektar, beş bin dönüm şu anda parçalı bağ olarak şu anda yavaş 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 bağcılığa dönüş var.